Günaydın. Şimdi kahvaltı hazırlıyoruz. Saatlerimiz kaç? Saat 1.
Saçlarımızı kestirdik bugün. Benimki biraz böyle. Kaçlardan anne, hangi yıllardan fışkırmışım gibi gözüküyor saçlarım. Zaten ben bu çağa ait hissetmiyorum arkadaşlar. Ben bence 80'lerde yaşadım. Hatta biz 800'lerde falan yaşasam daha iyi olurdu ama 80'lerde hadi yaşayasaydım o da olurdu. Ayça böyle kestirdi. Dümdüz. O kadar farklı kişilikler ortaya koyduk ki bugün.
Hayır, sadece ben kırıklarını aldırdım.
<laughs> Evet, bu neydi?
Ne yapıyorum? Sağlıklı yaşam, antrenman, spor, bir haftada hayatımı düzene sokuyorum.
Sağlıklı yaşam videosu. Ayça sabah sırf size kötü örnek olmamak için tost yemedi.
Şimdi tost yapıyorum.
Annem kocaman bir ayvalık tostu yerken <laughs> Ayça diretti ve dedi ki ben sağlıklı yemek yiyeceğim. Şimdi kendine avokado tost yapıyor.
Hamburger ekmeği. Tahıllı ekmeğimiz kalmadığı için hamburger ekmeğinin üstüne avokado ve tost yapacağım. Şimdi sen güzel yapsın ha.
Ay şu şöyle.
Ekmeğimize labnemizi sürdük. Üstüne de avokadolu karışımımızı koyuyoruz.
Böyle sen sonsuz videolar çekersen tabii 100 günde editlersin.
Ne alaka ya, bir haftalık. Abi şu saçımı tekrar.
Arkadaşlar elim
<laughs> Arkadaşlar ya. Sabah 8'inde kalktık şimdi. Sonra kan verdik. Sonra gittik kuaföre. Ben kırıklarımı aldırdım.
kız hiçbir şey kalmamış ama.
Ya bir sus da konuşayım. Ya çok ağır oldu. Ya bir konuşabilir miyim çok kısa tamam.
Ama benim tam iş gördüğüm yere koydum telefonu.
Hayır, şu an işimiz burada, ne yapayım?
Tamam o zaman bir dakika başlama. Anne şey nerede?
Şimdi çekme, tabaklarımızı tanıtırken çekeriz. Anneciğim afiyet olsun. Bugün ben nereye gidiyorum?
Ablanla fizyoterapiste gidiyorsunuz.
Sonra.
Sonra da
Böyle. <laughs>
antrenmana.
Ablamı fizyoya bıraktım. Şimdi ablam fizyoya gitti. Ben de burada bir tane kafede oturacağım. Paragraf veya matematik çözeceğim. Karar vermedim daha. 1 saat 40 dakika falan.
Bir yarım saat falan TYT matematik çalıştım. Şimdi ablamın spor bitti, onun yanına gideceğim. İnsanlar geçiyor, utanıyorum birazcık. Şimdi de antrenmana gideceğiz. Ablam spordan çıkınca. Antrenmanım var bugün, çok heyecanlıyım. TYT matematik uzun zamandır çözmüyordum. Bugün bir geri dönüş yaptım. Unutmuşum birazcık. Yani yavaşlamışım. Ama sorun yok. Gittiğim kafe de bayağı tatlıydı. Onları da koyacağım işte videoya. Umarım videomu beğeniyorsunuzdur. Bence güzel gidiyoruz şu anda. Evet arkadaşlar, ablam çok yorulmuş. Yorulmuş.
Evet, çok yoruldum.
Olsun. Bravo. Ama koyacağım.
Tamam.
Sen konuşacaksın. Şimdi bu ne biliyor biliyor musun? Bir haftalık spor falan böyle antrenman.
Yeah. Oh my God.
Ama antrenman çekmeyi unuttuk Esra. Konuş.
Ben mi başlıyorum? Okey. Bugün benim son idmanım. Ayşe'nin de çarşamba son idmanı olacak Chargers'ta. Hafta sonu turnuvamız var.
Bekle.
Flag Football Şile'de. Ama bunu geç atacağın için onlar geç izleyecekler. O yüzden davet edemiyoruz.
<laughs> Kim davet edeceksin?
Ben davet edecektim o gelen izleyenleri.
Ha.
Şile'de olanları.
Tamam.
Öyle yani.
Tamam.
Yoğun bir idman. 4.30'da falan başladık. Ya hadi be.
Yoğun bir idman. Saat kaç?
Saat hiç bilmiyorum.
Saat kaç?
Saat kaç?
8.40'tır.
7'de falan, 7.30'da falan bitti yani öyle.
Bak.
Güzeldi ya.
Evet. Tamam, bay bay.
İyiydi. Bay bay. Öpüyorum. Evet.
Şimdi nereye geldiğimi söyleyeceksin.
Ayşe abla Şile. Ne diyeyim, yemek yiyeceğiz.
Antrenman nasıl geçti?
Benim antrenmanım pek güzel değil yani.
Neden? Bir şey oldu bacağım.
Bacağım çekti.
O yüzden.
Bir de hoşuma gelmeyen birkaç şey var. Söylemeyeceğim yani. Seninle alakalı değil.
Ya çok merak ettim. Videoyu kapayınca söyleyeceksin.
Hayır söylemeyeceğim. Bunu gerçekten söylemeyeceğim. Hatta alta yaz. Gerçekten söylemedi.
Hayır, kapayınca söyleyecek arkadaşlar.
Hayır söylemeyeceğim.
Tamam, bay bay.
Öyle.
Haberim olduğu için Ayşe ablayı bir anda ben de geldim.
Beni takip etmiyor musun yoksa?
Patlattım bombayı ve gidiyoruz şu an. Yemek yemedim çünkü aç değildim.
86.2 galiba.
Güzel bir akşamı daha sonlandırıyoruz.
7 ya da.
Neyse, benden bu kadar arkadaşlar. Peace out.
Yoga fitini de çeksenize.
Daha bir tek de konuşmayacağız herhalde. Saçlarını göster sen önce bir.
Seksi komiyle.
Saçlarını göster.
Oh wow.
Beğenmeyenler utansın.
<laughs> Careless Whisper falan girmeni istiyorum.
Loka'yı bir çeker. Ya Loka'yı beni çek. Ya dur, kesin çirkin çıkıyorum şu an. Evet arkadaşlar.
Abi kim mesaj atıyor?
Paylaştım da arkadaşlar.
Ha, ne dediler?
İşte bilmiyorum. Koyabileceğim şeyler söyle. Bir dakika bakayım nasıl çekiyorsun ona göre devam edeceğiz.
Ay Loka çok tatlı çıkıyordur.
Arkadaşlar bir saattir maçının gelmesini bekliyoruz. De ki sana anlattıklarımı böyle gizlice söyle.
Ne diyeyim?
Bir şeyler anlat, yaz kampını anlat.
Ne anlattım bana ya? O köpeği asla kucağına alma Loka'yı.
Loka erkek mi?
Kız. Kalk ayağa.
<laughs>
Dın dın dın.
Loka böyle durabiliyor muydu? Neden bana söylemedin ya? YouTube mu çekiyorsun?
Evet.
Tekrar yap Loka'yı öyle. Yan çek.
Yan çektim zaten.
Ha tamam.
Bak oraya bak.
<laughs> Ama çok tatlı.
Maça söyledik, maça sohbet edecektik güya. Sohbet konuları bitti, maça gelmedi.
Maç hala gelmedi. Bir şey söyleyeyim, şöyle bir sıkıntı var. Şu an ben mesela çirkinim ya.
Değilsin.
Ya komiyim yani şapkayla falan.
Hayır.
Bu...
<laughs> Neyse.
Arkadaşlar şu an konuşamıyoruz çünkü maçımız yok.
<laughs> Maçayla mı?
Ben şu sakız düzgün şey ya. Videoyu çekiyoruz. Video bittikten sonra diyor ki aa benim tripodum vardı.
Yarın çarşamba mı? Benim de antrenmanım var yarın. Geçiş yapalım, maça gelince çekelim.
Tamam sen söyle.
Evet, maça gelince görüşürüz çünkü şu an hiçbir şey konuşamıyoruz.
Evet arkadaşlar sonunda <clears throat> maçlarımız.
Maçalarımız geldi değil.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar Instagram'ı neden takip etmiyorsunuz? Buraları koyuyorum.
Evet ya, Instagram'ı takip edin ya. Başlat. Aç. Şey, hayır hayır oradan değil. Şuna.
Tamam.
<laughs> Geldi, aç kapıyı.
Daha dün siparişimiz bir
Geldi, geliyor geliyor geliyor.
teşekkürler mi diyeceğim hadi.
Evet.
Merhaba, teşekkürler.
Merhaba, teşekkürler.
Şimdi cookie yapacağız. Tarifi benden açayım mı?
Bu adamın kıymetini bilin. Cookie yapıyor video için. Tam ölçü diyorsun. Saçma sapan ölçüler veriyorsun. Ben sevmiyorum böyle şeyleri.
Şöyle. Bak çok iyi.
Evet öyle YouTuber'sın.
Bir takipçim var şu an.
Ya şimdi buraya çikolata kesiyorum. Ki çok daha güzel olsun tadı. Bıçağı çok göstermemeye çalışıyorum ama gözüküyor yani, yapabileceğim bir şey yok.
Bir dakika saçım çok.
Sen bu videoyu yükleyemeyeceksin, sana %100 söyleyeyim.
Niye?
Ay şuram çok kötü çıktı. Ay buram çok kötü çıktı.
Cookie güzel olursa ben yaptım. Kötü olursa sen yaptın.
Evet arkadaşlar, afiyet olsun.
Olmasını bekleyeceğiz şimdi.
Olunca görüşürüz. Hatta Çok iyi.
çok hızlı oluyor ama. Hı hı. Bye bye. Bye.
Cookie çok güzel oldu. Bütün cookie iş yaptık. Şu an şimdi fırına attık. Ben de kuzenimi almaya gidiyorum. Umarım bulabilirim. Neredeyim?
Merhaba.
Şimdi biz cookie yaptık. Ve sana çok fazla anlatacak şeyim var.
Benim de.
Çok güzel. Eline sağlık. Bye bye.
Afiyet.
Yemek yiyeceğimiz için çekmeyeceğim. Bye bye. Günaydın. Arkadaşlar şu anda antrenmana gidiyoruz.
Bugün Ayça son antrenmanına gidiyor bu sezonluk.
Maalesef.
Gerçi belli olmaz.
İnşallah devamı gelir. Ay, arabada olduğum için tripodum yok.
Çok sevdi, bayıldı Ayça Spor'a.
Çok eğlenerek yapıyorum. Ama ciddi ya, güldüğüm için dalga geçiyor sanacaklar. Şimdi birazcık erken gidiyoruz, orada oturacağız. O zaman sizi öpüyorum arkadaşlar. Antrenmanda görüşürüz. Bye.
Evet, işte bu. Bekle. Ver pasını şimdi. Kime verdin pası? Kime verdin? Rakip aldı.
Tamam, başlıyorum. Esra, sen de başlıyoruz. Antrenmanı yorumla. Ya bir saniye, video çekiyoruz.
Oturur musun?
Ananas çok iyi. Yayın yapacağız.
Evet.
Al git. Sümeyra elleri arada evde unuttu.
Çok çok eleştirel.
Deniz zaten beach'ten beach'e geziyor yani. Hiç buralara yok. Ali eyvallah. Boy sayesinde her şeyi tutuyor.
Eymen Ali.
Ayça'nın bir keçi var.
<laughs> Teşekkür ederim.
Bugün bu kadar. Ben bugün koçtum. Bir ara oyun verdim. Çok net, iyi bir şekilde veremedim çünkü değişmiş biraz oyunlar.
çok
O yüzden
Bir soru sorabilir miyim?
Evet.
Derse neden gitmedin?
Esra'ya.
Sabah ilk ders yemek yemeye gidiyordum. Yetişmedim. Arkadaşlarımı gördüm.
Akşam 9'da.
Ve dedik ki okey biz sandviç kahve yapıyoruz. Derse girmiyoruz dedim.
Evet. Sizin yorumlarınızı alıyorum.
Allah center'lara kolaylık versin.
Ben bugün defans çalışmaya geldim. Allah Esra Koç'a ofans zekası versin. Çok kötü oyun verdi. Her karşı tarafa oyun verdim. Hepsini aldı.
Abi ben Diyeyim yani.
defanstayken. Peki dövmenizi gösterir misiniz?
Tabii balık.
Oh my god.
Merhaba de, merhaba de, merhaba.
Merhaba.
Bir şey isteyen var mı?
Jelibon. Jelibon.
Tamam.
Antrenman yorum.
Bok gibi oynadım. Güzel idmandı, bok gibi oynadım.
Hani bugün herkes iyiydi. Ben 10 numara başladım.
Hafta sonu.
Sonra enerjimi sömürdüler. Öyle ama canları sağ olsun. Hepsini çok seviyorum. Ben takımımı sevdiğim için.
Bu arada ben
Antrenman bitti, benimle oynamadılar.
D'den çıkıyorum.
Bir dakika, şu an vlog çekiyoruz.
Oh my god, hemen.
Surf day.
Ondan sonra o zaman vlog sahibi 10 numara oynadı. Bugün harbi iyiydi.
Keçi var.
Bugün harbi iyiydi.
Herkes var ya.
Herkes şok. Yani darmadağın, hani duman oldu. Duman yani ortalık. 10 numaraydı.
Ayşe'nin ezmeseydim iyiydi.
Kanka beni de...
Yok, o benim hatamdı bence. Ben ne yaptım anlamadım.
Yok, o senin yüzünden ya. Top direkt senden şöyle yaptı.
Ben topu öğrendim, seni görmedim.
Ali şey yaptı.
Halloğlu kimmiş?
Trabzonspor.
Merhaba dede. Abone olun.
Tolga.
Ay çok yüksek.
Ben çözeyim. Yok. Kapalı kapalı. Oy, ay. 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 Eyvah. Ah, pasla artık be. Gir oraya, gir. Ay. Abi, bıraktı mı? Ay. Ben de.
Burada abi de burada.
Oyunu ben de. Ben de. Galiba dedim.
Fotoğraf değil, video bu. Ne konuşacağız?
Bugün Charles'ta son idmanımız.
Coaching staff oyun verdim. Bütün oyunlarımda oldu yani.
Soul Drive show yaptık show.
Bugün Emin'in kolu yoktu mesela. Eymen tişört yakıştı ha.
Sümeyye göster.
Eriklerimi göstereceğim.
Ya.
Abi şunu da bana baksana, çok komik duruyor.
Eymen.
Look at this pump brother.
Bakayım. Ya o ne bro?
Omcu.
Çok kötü bir idmandı.
Evet.
Yani ama attığım topu bir keçledi.
Ben
İşte yetenek bazen gen oluyor, bazen kişisel oluyor işte. Yeteneksizler de.
Arkadaşlar günaydın. Bugün Starbucks'a geldik.
Ece'lere gideceğiz.
Ece'lere gideceğiz ve alışverişe gidiyoruz. Onun için mutluyum.
Evet. Ece'lerde görüşürüz. Haşhaşlarımızı Ece'lerde ısıtacağız. <laughs> Bye.
Bye bye.
8. Artık asla unutmayacağım. Evet arkadaşlar, AVM'ye geldik. 8P.
8P'yi unutmayacağız.
Park alanımız.
Arkadaşlar bugün İstinye Park'tayız.
Havuz videosunu Ayça hala atmadı. Çünkü 3 dakika oldu diyor
Zeynep. Ve asıl en önemli kişiyi gösteriyorum ben. Sibel'le Design'dan alışveriş yapabilirsiniz çok yerde. Hepinize tavsiye ediyorum.
Sibel abla sen beni takip ediyor muyum bilmiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi İstinye'ye geldik. Gel.
Evet arkadaşlar, şimdi birazdan eve gideceğiz. Zeynep evde bize ne aldığını gösterirsin.
Ha?
Evde bize...
Çok yoruldum.
Evet, çok yoruldum.
Ben neler aldım söyleyebilir miyim? Ben bir Oysho'dan bikini aldım. Sonra bir etek aldım. Siteden aldım. Bershka'dan galiba. Aynen, Bershka'dan bir tane de tişört aldım.
Konuyu değiştirme mi diye?
Aynen. Neyi
Dur dur.
Ay merhaba YouTube halkı. Ben Elif Şekeroğlu buradayım. Sen diye bir şey söyleyeyim. Arkadaşlar şu anda havuza atladık. Saat gece 12. İyi geceler. İyi geceler.
Ben de.
İyi geceler. Beni çekin, ben de geceler diyeyim. Herkese iyi geceler.